Ben tehlikeli bir suçluyum, yalnız bırakılamam.
Can't be left alone.
Eddie hapishanede kendine hiç iyilik yapmadı. Neonazi çetesinin bir üyesi olarak on bir yıl önce bir mahkum arkadaşını bıçaklamış ve o zamandan beri tek kişilik hücrede. Günde yirmi üç saat penceresiz bir hücrede kilitli tutuluyor. Müebbet hapis cezasını çektiği burada uslu bir mahkum olarak görülüyor. Röportaj için kameranın yaklaşmasına izin verildi ama yine de hücresinin dışından.
Uh, can we open this door
Günde bir saat boyunca Eddie'nin hücresinin kapısı otomatik olarak açılarak egzersiz yapmasına izin veriyor. Onu sadece avluda filme alabildik ve gün içinde mahkum arkadaşlarını gördüğü tek zaman bu.
Yard door.
Eddie Mills için egzersiz açık gökyüzünü bir anlığına da olsa görmesini sağlıyor.